Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Fenerbahçe kariyerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sezona başlayacağız. Sezona ilk maçımız Ankaragücü ile olacak. Akabinde Alanyaspor, Başakşehir, Bodrum şeklinde ilerleyeceğiz. Videomuza geçmeden evvel videoyu beğenip kanalıma da abone olursanız çok memnun olurum. Hatta eşinize, dostunuza, arkadaşlarınıza da bu videoyu paylaşırsanız çok çok sevinirim. Hazırsanız hemen videomuza geçelim. Evet, şimdi bir veda ile başlıyoruz. Samet Sargın Tarsus İdman Yurdu'yla anlaşıyor. Kendisine hayırlı olsun diyoruz. Geçen sene de Tarsus İdman Yurdu'nda kiralık olarak forma giymişti. Bu sene de Tarsus İdman Yurdu'nda kiralık olarak forma giyecek. Kendisine başarılar diliyoruz. İnşallah gelişmesini temenni ediyoruz diyelim ama çok da ümit verici bir şey de yok. Yani Pablo'da profilde de ümit verici bir tablo değil açıkçası. Ve üzücü bir veda ile karşı karşıyayız. Ferdi Kadıoğlu Manchester City'ye transfer oldu. Manchester City'nin yolunu tuttu Ferdi Kadıoğlu. 33 milyon euro civarında İngiltere Premier Lig kulübüne transfer oldu. Hatta ilk maçında bile çıkmış. O derece yani banko oynayacak gibi duruyor Manchester City'de. Bundan sonraki kariyerinde kendisine başarılar diliyoruz. Evet, Emirhan Arkutçu Adanaspor'a gidiyor. Buradan görmüş olduğunuz gibi Adanaspor'a kiralık olarak forma giyecek Emirhan Arkutçu. Bakalım orada nasıl performans ortaya koyacak, merakla bekliyoruz. Kendisine başarılar diliyoruz. Doğukan Demir de 52 Ordu Spor'a kiralık olarak gidiyor. Bakalım 52 geçen sezon Aksaray'daydı. Bu sene de Ordu'ya kiralık olarak gitti Doğukan Demir. Bakalım orada kendisini ne kadar gösterebilecek, merak konusu. Kendisine de başarılar diliyoruz. Evet, şimdi Ankaragücü'yle oynayacağız. Bakalım Ankaragücü'nü yenebilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz. Evet, maça başladık. Bakalım Fenerbahçe neler yapacak? Merakla bekliyoruz. Kvayenk, Morsan, Oosterwolde, Sin, Oosterwolde, Emir, İsmail, Krunic, Beka, Krunic, Mert'e, İsmail, Sin, Szymanski. 1-0 öne geçiyor Fenerbahçe.
Oosterwolde Sin. Szymanski. Tekrar Sin. Emir. Oosterwolde Szymanski 2-0. 2-0 Szymanski. Szymanski. Sin. Oosterwolde İsmail. Oosterwolde tekrar. Mete Musa. 3-0 oldu. Evet, ikinci yarıya başladık. Oosterwolde Sin. Szymanski, İsmail, Mert Müldür 4-0. 4-0 Mert Müldür. Bayiç golü yedik 4-1. Gol geçerli. Oyuncu değişikliği yaparken golü yedik bu arada. Emrecan Terzi asist yapıyor. Bayiç'in golü. İrfan Can. Köşe vuruşu kullandı ve gol Beka. Rodrigo Beka 5-1. Evet, ilk maçı 5-1 kazanıyoruz. Güzel. Böyle devam edelim. Gayet güzel oynuyorsunuz. Tebrikler. Evet. Ankara Demirspor'a Muhammed Zeki Dursun'u kiralık olarak gönderiyoruz. Bakalım orada başarılı bir performans ortaya koyabilecek mi? Merakla bekliyoruz ve kendisine de başarılar diliyoruz bu arada. Evet, bu arada santrafor bölgesine bir oyuncu transfer ettik. Bertu Yıldırım Fenerbahçe'de oynayacak. Kendisini Fenerbahçe'ye transfer ettik. Ren'de fazla forma şansı bulamayınca kendisini 3 milyon 900 bin euro civarında takımımıza kattık. Hayırlı uğurlu olsun. Kendisine başarılar diliyoruz. Evet, şimdi de Alanyaspor'a karşı mücadele edeceğiz. Bakalım Alanyaspor'u yenebilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz. Evet, maça başladık. Çağlar. Çağlar pas veriyor Yusuf. Yusuf Emir'e verdi. Emir'den Fred. Şimdi Talisca. Krunic. Pinci Sin kaptırdı Calabresi. Kasperi kurtardı. Kelvin ortaya gelmeden penaltı. Hakem penaltı noktasını gösterdi. Topun başında Talisca var. Talisca ve 1-0 öne geçiyor Fenerbahçe. Calabresi. Knezevic. Lusamba. Knezevic. Curbelo. Calabresi. Vedat. Şimdi kaptırdı Berko. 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 Aman İbrahim Yılmaz attı 1-1. Ay. Şimdi Krunic. Kelvin. Emir. Sin. Malcolm pası ve Peter Musa. 2-1 yaptı Peter Musa. Ama offside. Calabresi. Lusamba Calabresi. Şimdi Talisca. Talisca çok kötü. Orta. Vedat kalede. Dikkatli.
Şimdi Krunic, Kelven, Kelven'den Krunic'e, Krunic ortası Musa, Peter Musa bu sefer attı. 2-1 oldu. Calabresi, Savicevic, Calabresi, şimdi Cengiz, Sin, Malcolm, pası Oosterwolde kaptırdı. Curbelo, şimdi Vedat dikti ortayı Cengiz'e. Cengiz gidiyor. Cengiz pası Krunic'e. Cengiz vurdu, gol. Cengiz 3 yaptı. Vedat. Şimdi Çağlar. Emir. Emir'den pası Çağlar'a. Fred tekrar Çağlar'a verdi. Oosterwolde, Malcolm, Çağlar ve Krunic. Şimdi Kelvin, Cengiz, Peter Musa 4-1. Kelvin, Cengiz, Krunic, Kelvin, Krunic, Fred, Kelvin, Kelvin, Musa, Peter Musa 5-1 yaptı durumu. Şimdi bir Bertu'yu oyunu koymak istiyorum ben. Bertu'yu görmek istiyorum. Ardından Jorginho ve Yusuf Kocatürk hamlelerini de yapalım. Şimdi Lusamba Berko. Berko attı. 5-2 oldu. Ama o iptal edildi. Kelvin, Jorginho, pası Cengiz, gol. Cengiz Ünder 6-1 yaptı. Pası Kelvin, Jorginho, Kelvin, Jorginho, Cengiz, Cengiz. Bu sefer atamadı Cengiz. Evet, maçı 6-1 ile kazanıyoruz. Tebrik ediyoruz. Gayet güzel. 2'de 2 ile yolumuza devam ediyoruz. Çok güzel. Böyle devam ederiz. Güzel bir futbol ortaya koyarız. Çok güzel. Böyle devam. Luca Pellegrini Fenerbahçe'ye transfer oluyor. Luca Pellegrini sol beke Luca Pellegrini'yi aldık. Ferdi Kadıoğlu'nun boşluğunu doldurur mu bilemeyiz ama çok etkili bir sol bek aldık diyebiliriz. Kendisi Lazio'da kiralık olarak forma giyiyordu. Bakalım bu sezon ne yapacak? Merakla bekliyoruz. Kendisini takımımıza kattık. Başarılar diliyoruz. Kendisinde Fenerbahçe'de başarılı olacağına inanıyoruz. Bakalım, bekleyip göreceğiz. Öte yandan Şampiyonlar Ligi kuramız da çekildi. Rakiplerimiz Benfica, Leipzig, Atletico Madrid, Borussia Mönchengladbach, Club Brugge, Barcelona, Lazio, Newcastle United olmuş. Bunlarla oynayacağız. Bakalım yenebilecek miyiz bunları? Bunları yenip bir üst tura yükselebilecek miyiz? Merakla bekliyoruz doğrusu. Evet, şimdi görmüş olduğunuz gibi Başakşehir'le oynayacağız. Bakalım Başakşehir'i yenebilecek miyiz?
Oosterwolde, Szymanski, İsmail. Kaptırdık. Birazcık. Of güzel. İsmail. Rodrigo Becao. Krunic. Kaptırdı Kartsev. Tagir. Duarte. Kartsev. Şimdi Malcolm. Çok güzel pas. Talisca. Peter Musa. Muhammed kurtardı. Szymanski. Balardan seken top. Dışarı çıktı. Muhammed. Duarte. Tagir. Şimdi Duarte. Ömer Ali. Şimdi Oosterwolde. Çağlar. İsmail. Krunic. Talisca. Pası Szymanski. Çok kötü attı Szymanski. Krunic ortası gelmedi. Şimdi Oosterwolde. Szymanski kaptırdı. Kompson'dan Becao. Krunic. Becao. Krunic tekrar. Becao. Krunic pası Talisca'ya. Talisca penaltı. Penaltıyı veriyor. Topun başına Talisca attı 1-0. İkinci yere geçtik. Oyuncu değişikliği yapalım bu arada. Bajovic. Matessin oyuna girsin. Valkyri'ni atalım. Emir Ortakaya sen de gir. Cengiz mi girsin? Cengiz'i de oyuna sokalım. Dahil edelim. Mert'le durduk. Şimdi Pellegrini, Krunic, Emir, Krunic. Çok güzel orta. Cengiz. Cengiz pası. Matessin. Matessin 2-0 yaptı. Girer girmez golü de attı. Matessin. Pellegrini. Şimdi Emir. Çağlar. Sin. Çağlar tekrar. Sin gidiyor. Sin'den Malcolm. Sin kaptırdı. Şimdi Emir. İsmail. Sin. Pası veriyor Pellegrini'ye. Pellegrini'den Jokanovic. Lukajovic 3-0. 3-0 Lukajovic. Pellegrini de ilk maçında hemen asisti yapıyor. Evet güzel. 3'lü 3 devam. Böyle devam ediyoruz. Çok güzel. Karşıyaka Serhan'ı kiralık anlaştı. Serhan'ı kiralık olarak gönderdik. Karşıyaka'da bir sezon kiralık olarak forma giyecek. Bakalım inşallah gelişecek. Kendisine başarılar diliyoruz. Ve Bora Aydınlık kendisini Leicester City'ye sattık 2 milyon euroya. Kendisini Leicester'a satıyoruz.
Bakalım orada kendisini başarılı bir performans ortaya koyabilecek mi? Merakla bekliyoruz. Kendisine de başarılar diliyoruz Leicester City'de. Evet, Faruk Demirci de Ankaraspor'a kiralık olarak gidiyor. Bakalım Ankaraspor'da da başarılı olabilecek mi kendisi? Merakla bekliyoruz. Kendisine başarılar diliyoruz. İrfan Can Kahveci Moreirense kulübüne kiralık olarak gidiyor bu arada. Moreirense'ye kiralık olarak gitti İrfan Can. Bakalım orada nasıl bir performans ortaya koyacak. Merakla bekliyoruz ve kendisine başarılar diliyoruz İrfan Can'a. Ve Arda Güler yeniden Fenerbahçe'de. Yeniden Fenerbahçe'ye kiraladık Arda Güler'i. Geçen sezon sakatlık geçirdiği için kiralayamamıştık ama bu sezon kendisini tekrardan kiraladık. Hayırlı uğurlu olsun. Bakalım Arda Güler Fenerbahçe kariyeri nasıl devam edecek? Merakla bekliyoruz ve kendisine de başarılar diliyoruz. Evet, Kebir Ali Can Polat kendisi Iğdır Spor'a kiralık olarak gönderdik. Bakalım Iğdır Spor'da başarılı bir performans ortaya koyacak mı edip göreceğiz derken ilk maçında da ilk golle buluşmuş bu arada. İnşallah daha da iyi bir performans ortaya koyar ve kendisine de başarılar diliyoruz orada da. İnşallah daha iyi yükselip Fenerbahçe'ye daha güçlü dönecektir şüphesiz. Evet, şimdi de Bodrumspor'la oynayacağız. Bakalım Bodrumspor'u yenebilecek miyiz? Hep beraber göreceğiz. Evet, maça başladık. Bakalım ne olacak? Kelvin Oosterwolde 1-0 öne geçti Fenerbahçe. Sağ bekten sol beke güzel bir asist ve 1-0 öne geçti Fenerbahçe. Kelvin. Şimdi Oosterwolde. Fred. Tekrar Oosterwolde. Kaptırdı Oosterwolde. Şimdi Fred'e verdi. Fred gidiyor. Fred. Top dışarıda. Şimdi korner kullanacak. Yani Kelvin. Ortası Krunic. Diego Souza kurtardı. Evet, ikinci yarı başladı bakalım. Kelvin, Diego Souza. Şimdi Becao. Fred. Şimdi Talisca pası verdi. Bertu Yıldırım. Fenerbahçe formasıyla ilk golü Bertu'nun. Fakat iptal. Anderson. Aman Lucas Perri kurtardı. Oyuncu değişikliklerini de yapalım bu arada.
Memor hemen sen gir. Mert Müldür öne girsin. Şöyle yapalım. Başka kim oyuna sokabiliriz? Şöyle yapıp Karovic Kasper'e girsin. Böyle yapalım. Evet. Dietoğlu. Şimdi Dietoğlu. Brazao aman. Çok güzel. Evet. 1-0 kazanıyoruz maçı. Daha da rahat kazanabilirdik aslında ama yani daha maç kondisyonları oluşmadı. Yani birçok oyuncuda maç kondisyonu eksikti. Ondan dolayı biraz böyle rolanti takıldık ama en azından güzel oynadık diyebiliriz. Bravo çocuklar, gayet güzel oynadınız. Tebrikler. Ve böylelikle de bir videomuzun da burada sonuna geldik arkadaşlar. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Videoyu beğenip kanalıma da abone olursanız çok memnun olurum. Hatta eşinize, dostunuza, arkadaşlarınıza da bu videoyu paylaşırsanız çok çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Seviyorsunuz.